Ceylan gitti. Ne şeyi kesti.
Elektriği kestiler.
Doktora gitsinler yani.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Ama çekimler böyle. Uzun sürdü.
Samimi olduğun için geldim.
Ee, inek sağıyordum. Bacağım yanmaya başladı. Elimi sürdüm, kene kopardım attım. Hiç yani şey yapmadım. Öncelerde tutuyordu ya. Hiç umursamadım. Bir hafta sonra gittim. Halsizleştim, istifade etmeye başladım. Yani hiç halim kalmadı yürümeye. Gittim. Enfeksiyon dediler. Daha sonra doktorlara şey yaptı dedi.
Daha sonra.
Bu kene ısırmasına benziyor. Ben söylemedim doktorlara daha önce. Doğru söyle dedi. Sonra dedim kene ısırmıştı, ondan olabilir mi? Baktılar kene ısırığı. Yoğun bakıma düştüm. yedi sekiz gün yattım. Aileme söylemişler umut yok diye, bekleyin diye. sekizinci gün uyandım. Çok şükür iyiyim. Ailemin yanındayım. Öyle.
Peki abla o günler nasıl geçti sizin için?
Çok kötüydü. Çok yoğun bakım hele anlatan, anlatılamaz yani.
Az önce
Çok kötüydü. Öldüm. Doktorlar umudu kesmişti zaten. Geri şey yap, uyan, <laughs> dirildim yani resmen. Doktorlar sonradan söyledi aileme. Hatırlamak istemiyorum yani. Çok kötüydü. Yani kolumu kullanamıyorum şu an.
Ondan bahseder misiniz? Kolunuza nasıl problem
Çok kötüydü. Şimdi iyiyim çok şükür. Yavaş yavaş parmaklarım oynuyor. Doktorlar zamanla geçecek diyor.
mi yapıyorsunuz?
Evet, krem sürüyorum, ova-, ovalıyorum. İlaç kullanıyorum.
Peki diğer insanlara bir öneriniz var mı abla? Şunu yapmayın diyeceğim şey.
Vallahi dikkat etsinler. Kene ısırdıysa hemen doktora başvursunlar. Kendileri koparmasın. Ben çok çektim. Yani Allah kimseye bu derdi vermesin. Çok zor. Doktorlara gidiyorum, hastanede durmak bile istemiyorum. Yani çok kötüydü.
Bir dakika. Evet.
Abla tekrardan geçmiş olsun.
Sağ olun.
Yani çok şükür atlattın. Hani sevindik atlatmana da.
Aynen, çok şükür.
Hani en çok da e, çocukların sevinmiştir.
Aynen çok. Çocuklarım yıkıldı zaten annem. Yani.
Tekrar geçmiş olsun diyelim abla.
Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Başka?